Burada Sakarya Tarihine Okuyor diye bir yeni proje başlattık. Biz Sakarya Üniversitesi Sosyal Bilinç ve Fikir Topluluğuyuz. 2 yıldır düzenli olarak böyle kitap okuma farkındalığı projeleri gerçekleştiriyoruz. Bugün de burada yeni bir projenin adımını attık. Hem tarih, kültür, turizm bilinci katıyoruz. Hem de buraya gelen arkadaşlara kitap okuma farkındalığı oluşturmaya çalışıyoruz. Burayı bilmeyen çok arkadaşım var. Şu an kitap okuyan arkadaşlarımın çoğu, hatta yani burada 70 kişi varsa ya da 50-60 kişi varsa emin olun 55'i daha önce buraya gelmemiş arkadaşlarım. Hem buraya geldiler, dikkat ettiler, baktılar. Bizans'tan kalma bir köprü. Hem tarih bilinci kattık, hem kültür bilinci kattık, hem turizm bilinci kattık. Gittiği zaman memleketlere ya da ileride bir meslek sahibi oldukları zaman illaki burayı anacaklar. Öğrencilerine ya da çalışma arkadaşlarına burayı anlatacaklarını umuyorum.
Biz bu aktivitelere zaten yabancı değiliz. Önceden de yapıyorduk. Bu kez sadece tarihi bir yer olsun istedik. Hem Sakarya'nın kültürünü tanıtalım hem de tarihe okuyalım diye bir şey çıkardık. Bu şekilde hem kitap okumaya dikkat çekiyoruz hem de böyle bir köprü üzerinde insanların bu köprüye de dikkatini çekmiş oluyoruz.